Güvenlik sistemleri ev ve iş yerleri için ertelenemez bir ihtiyaçtır. Prowell, 26 yıllık tecrübesiyle güvenliğinizi profesyonel bir seviyeye taşır. Alarm sisteminizde oluşan her sinyal, Prowell Alarm İzleme Merkezi'ne anında iletilir. Eğitimli operatörler durumu hızla değerlendirir. Kurulum sonrası kullanıcı dostu arayüz sayesinde sisteminizi akıllı telefon veya bilgisayar üzerinden kolayca kontrol edebilirsiniz. 7/24 profesyonel alarm izleme, olay anında hızlı müdahale ve bilgilendirme gibi avantajlar sunar. Prowell Alarm Abonelik Hizmeti, yalnızca alarm çalan bir sistem değil, proaktif bir koruma çözümüdür. Alarm sistemleri yalnızca bir güvenlik sistemi değil, huzurlu bir yaşam sunar. Daha fazla bilgi için www.prowell.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.